Peki şimdi bakalım, bu resim en azından nerede olduğunu karar veremedik. Şimdi bakarsak neresiymiş?
Türkiye.
İskele. Türkiye mi? Türkiye olduğunu nereden anladınız abi?
Türkiye'de bir yer. Başka yerde yok ki.
Başka yerde yok diyorsunuz. Şimdi peki Türkiye olduğu belli mi? Aynen belli. Peki neresi oldu belli mi?
Kız Kulesi değil mi?
Kız Kulesi, İstanbul biraz. Şimdi peki belli mi? Hala belli değil. Peki şimdi?
Kız Kulesi.
İstanbul Kız Kulesi aynen belli. Resme şuradan baktığımızda resim bize çok yardımcı oluyor mu? Olmuyor. Resme buradan baktığımızda resim bize daha çok yardım veriyor. Ama şöyle baktığınızda daha net gözüküyor değil mi resim? Tüm her şeyi, tüm görmek isteyen, çeken de büyük olasılıkla resmi böyle çekti. Aslında resmi çeken kişi için şu tamamen tesadüf, konuyla hiçbir alakası yok. Bazen o resmin, bunun burada olup olmaması belki farkında bile değil çeken kişi. Çeken kişi çünkü Kız Kulesi'ni çekmiş. Peki şimdi resim nasıl? Şimdi tamamen daha da farklı. Ya şimdi daha mı iyi gözüküyor? Hayır. Resmi. İşte bu resmi buraya oturtturmakla şu kişilerin olup olmamasıyla hiçbir alakası yok. Asıl resim burası. Bunun adı hayatınızda hep karşınıza çıkacak stratejik çerçeve. Herhangi bir olayla karşılaştığınızda ilk başta bir yere oturtturuyorsunuz. Diyorsunuz ki bu olay şudur. Bir problem olabilir, bir yaklaşım olabilir. Siz bunu nasıl algılamak istiyorsanız bir çerçeve oturtuyorsunuz. Bilmiyorum, üniversite ilk başladığınız günlerde genelde şöyle şey oluyor. Bir kişiyle hemen arkadaş oluyorsunuz bir nedenden dolayı. Aynı memlekette olabilirsiniz, aynı anda. Belki aynı anda kayıt olmanız bile buna neden olmuş olabilir. Arkalı önlü, yan yana ilk oturmanız bir şekilde. Ama yıllar geçiyor. Üçüncü, dördüncü sınıfa bir geliyorsunuz, birinci sınıftaki kişiyle konuşmuyorsunuz bile. Birinci sınıfta gıcık kaptığınızda bu sefer dördüncü sınıfta arkadaşınız oluyor. Yani böyle bir enteresan. Çünkü bir şekilde bir yere oturtuyorsunuz. Daha da açık bir şey söyleyeyim. Çok sevdiğiniz bir arkadaşla üniversitenizi görüşmüyorsunuz. Burada hiç haz almadığınız bir işte karşılaşıyorsunuz, sizin kankanız oluyor. Çünkü orada onunla beraber oluyorsunuz. Nasıl oturtuyorsanız insanları o çerçeveyle bakıyorsunuz. Stratejik çerçeveyi doğru oturtuyorsanız büyük bir olasılıkla olaya bakışınız, işe bakışınız, arkadaş ilişkinize bakışınız, bir sonra sınıfı geçip geçmemeye bakışınız size yol gösteriyor. Ama bunu yanlış oturtuyorsanız başarısız olma şansınız size çok büyük bir olasılıkla kesin olduğunu söyleyebilirim.